İktidarın bakanları istifa etmediler. Milletvekili adayları oldular ve şu an kamu kuruluşlarının, devletin tüm imkanlarıyla sahadalar. Bunlarla nasıl baş ediyorsunuz? Çok zenginlik varsa baş edersiniz.
Serkan Bey, biz tabii çok yeni kurulmuş bir partiyiz. üç senelik bir partiyiz. Tabii ki hani bu sorunun cevabı zaten aşikar ne oldu? Biz halen devlet yardımı almıyoruz. Ee, öyle bir sürecimiz yok. Bu dediğiniz şey gerçekten vatandaşlarımız şunu görüyorlar. Hatta bunu birkaç gün önce birisi söyledi. O bakanların seçim kampanyasında kullandığı paralar benim senin cebinden çıkıyor diyor. Yani bunu artık inanın sahada çok vatandaşımız farkında.
Aynen öyle.
Olayların farkında, artık aşılamaz bir noktaya geldi AK Parti. Yani görüyorlar, biliyorlar ama ben şuna inanıyorum. Vatandaşlarımız her zaman geçmişte Türkiye siyasetine de baktığımızda tüm bu kararlarını, tüm bu e, süreçlerin sonucunu sandıkta attığı oyla gösteriyor. Vatandaşımız sandıkta gereğini yapıyor. Ben o yüzden inanıyorum ki Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımız, Türkiye'li arkadaşlarımızın hepsi sandıkta gereken dersi verecek. Şu an tabii ki buna kimse bir şey söyleyemiyor. Çünkü hani bakanlık bütçesi, e, baktığınızda şu an ülkeyi yönetenler diyeyim, onların bütçelerine bir şey diyemiyorsunuz. Zaten deseniz de ne olur, bir adamın iki dudağının arasında bütün sistem, deseniz de bir şey fark etmiyor. O yüzden şunu biliyorum, e, vatandaşımız bu e, iktidarı e, sandıkta seçti, sandıktaki oylarla da geri gönderecek.